Çok ciddi bir enerji sarfiyatı var ki burası Antalya, çok sıcak bir bölge ve maalesef doğalgazımız yok. Ee, Antalya'da doğalgaz yeni geldi. Üniversiteye henüz doğalgaz altyapısı ulaşamadı. Maalesef çok ciddi maliyetleri var çünkü. Bu anlamda benim aklıma gelen ilk şey güneş enerjisi niye olmasındı. Aslında biz bu serüvene beş yıl önce başlamıştık. Ancak tabii bu kadar elli megawattlık bir şu anda e, güneş enerji santrali kurulacak inşallah iki yıl içinde. E, bunu tabii e, altyapısını kurmak çok da kolay değildi. Çok ciddi destekleri var bize her bakanlığın. Çok teşekkür ediyoruz buradan hepsine. Hangi bakanlıklar? Çevre Şehircilik Bakanlığı, Enerji Bakanlığı ve Tarım Orman Bakanlığı çok ciddi bize destekleri. Çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Bu özellikle yaz döneminde o kadar çok enerji e, harcama şey oluyordu ki e, tüketimi. Bu anlamda hem dünyaya çok ciddi zararımız oluyor bizim hem de maddi olarak e, çok ciddi bir yükün altındaydık. Bu anlamda beş yıl önceki GES e, hayalim benim kendi adıma e, vücut buldu bu hafta itibariyle. Umuyorum çok kısa bir zaman içinde de e, enerji santralini açacağız. Bunu Kopuz Holding'de beraber yürütüyoruz. Buradaki birkaç önemli nokta var. Bir tanesi iki nokta altı milyar T L'lik bir yatırım bu. E, çok büyük bir yatırım. E, ancak burada kurum olarak cebimizden bir kuruş çıkmadan yapılıyor. Bir ortaklık var. Ee, özel sektörle Kopuz Holding'de bir ortaklığımız var bizim. Bu anlamda hiçbir yükümüz olmadı. Ne devlete ne kuruma herhangi bir yük olmadı. Bu çok önemli bir adım aslına bakarsanız. İkinci önem verdiğim şey de sonuç olarak ben çevreci bir insanım. Ee, çocuklarımıza, onlar, onların çocuklarına bizim daha da güzel bir dünya bırakmamız gerekirken maalesef bunu başaramıyoruz. Bakıyorsunuz su, sular mahvoldu, çevre keza öyle, tarım öyle. E, bu projenin hiçbir şekilde tarım arazisinde olmaması gerekiyordu bence. Ben bunu çok önemsedim ve şu anda GES'in kurulduğu e, alanda hiçbir şey tarım yapılmayacak, dağlık bir arazi. Bu da çok içime sindi açıkçası. Hem orayı kullanacağız hem de tarıma zarar vermeyeceğiz. Kaldı ki karbon emisyonunu çok azaltacağız ve su tüketimini çok azaltacağız. Su zaten bence e, çok kısa bir zamanda en büyük derdimiz olacak sanki. Bu anlamda da ben huzurlu yatıyorum. GES gibi bir proje, bu kadar elli megawattlık bir GES projesini Antalya'ya kazandırdığım için. Bizim tüketimimizin yüzde ellisi, bu çok büyük bir tüketim, onu söyleyeyim, dediğim gibi burada bir milyon metrekarelik bir e, yerleşkeden bahsediyoruz. Onun yüzde ellisini bu GES'le karşılayacağız. dört milyon ağacın yıllık temizlediği karbondioksiti biz burada temiz enerjiyle sağlayacağız. Sürdürülebilir, yenilenebilir enerjinin en güzel örneği olacak. Aynı zamanda tabii bizim burada mühendislik fakültemiz de var biliyorsunuz ve çevre mühendisliğimiz de var. Onların da laboratuvar alanı olarak orada kullanıma geçecek en azından bir kısmı. Bu anlamda bilimsel olarak da katkılarımız olacaktır. Bu ay için, Temmuz ayı için söylüyorum, bizim elektrik faturamız otuz bir milyon. Sadece hastane, üniversite değil bu. Bunun bile karşılanıyor olması zaten büyük bir katkı. Devlete de üzerinden de çok büyük bir yük alacağız. Bu anlamda herkes bu işten herhalde kâr çıkacaktır diye düşünüyorum. yirmi yıllık bir proje bu. Biz görevden gittiğim zaman bile yirmi yıl boyunca bu enerji tüketimine katkı sağlamak ve karbondioksit tüketimini azaltmaya da bir rolümün olması gerçekten beni çok mutlu ediyor, huzur veriyor ve heyecanlandırıyor açıkçası. Tabii GES projemizin hayata geçmesindeki en büyük destekçilerimiz hiç kuşkusuz ki Cumhurbaşkanımız ve bakanlıklarımız. Cumhurbaşkanımız ve biliyorsunuz Emine Erdoğan hanımefendi çok çevreci, çevreye çok önem veren insanlar. Bu bağlamda bu projeyi onlarla e, konuştuğumuz zaman çok sıcak yaklaştılar. Tabii onların öncülüğüyle bakanlıklarımız çok destek oldu. Buradan hepsi çok teşekkür ediyoruz Cumhurbaşkanımıza, Emine Erdoğan hanımefendiye ve e, bakanlıklar ki özellikle Çevre ve Şehircilik Bakanlığı, Tarım Bakanlığı ve Enerji Bakanlığı gerçekten hiç desteklerini de bizden esirgemediler. Onların sayesinde, onların katkılarıyla da bu büyük proje, örnek proje e, hayata geçti. Ben bu örnek projenin diğer kurumlara da örnek teşkil edeceğini e, umut ediyorum.